Herkese merhabalar. Yine çok güzel bir kargo ile karşınızdayım. Bulut için mont sipariş vermiştim. Geldi. Hadi gelin birlikte açıp bakalım.
Pass the crown. No bling talk, just rhythm and rhyme.
Şöyle.
Vinyl hips cut sharp
CansınMini sayfası. Fiyatlar oldukça uygun ve çok kaliteli, çok çeşit olan bir mağaza. Ve fiyatlar gerçekten dışarıya göre, dışarıdaki mağazalara göre gerçekten çok uygun ve kargo çok hızlı bir şekilde elinize ulaşıyor. Çok özenli hazırlanıyor ve ürünler gerçekten çok kaliteli. Şöyle bir mont sipariş verdim. Şöyle şimdi deneyecek, üzerine de göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Kumaşı, kalitesi harika. Şöyle içini de göstereyim.
Scratching till his fingers sore. Four elements core.
Fermuarı bulamadım.
Hip hop lived before the fame and tour. Drum
Bakar mısınız için? İçi de şöyle kürklü.
kick the snare, got the classic lick. Flow so smooth like a jazz band riff. No fake talk, just uplift, that's it. See, we ain't just rapping, we life.
İçi de böyle.
Every rhyme a page,
Şöyle cepleri de var. Çok güzel. Çok beğendim. Sayfayı etiketliyorum.
LA, the message stay true. Hip hop was the voice.
Videoyu da oluşturacağım.